Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nihayet G T A beş online maceramıza geri dönüyoruz. Yanımda her zaman olduğu gibi Easter Gamers T V'den Mete var.
Evet.
Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Tatilden dönmemle birlikte bir haftalık açığı e, sonunda kapatıyoruz.
Aynen abi.
Yine <laughs> Çilat'tayız hocam.
Yine çilattayız arkadaşlar.
Biz biz Çilat'tayız ya genel olarak arkadaşlar.
<laughs>
Buyurun gelin. E, yağmurlu bir hava abi. Şu an valla gün içerisinde de özlemle böyle bu sıcak havalarda ulan yağsın da kafamızı çıkaralım, ağzımıza su dolduralım dediğimiz, ağzımızı açıp su dolduralım dediğimiz bir hava var.
Evet, çok takla bir hava var Meteciğim. <laughs> Aynen abi.
Şimdi yine aksiyonlu bir şey yapacağız. Bisikletle dağdan indiğimiz yarışı hatırlıyorsun abi. Efsane yarış.
Aynen abi. Aynen.
Ona benzer yine motorlarla dağdan ineceğimiz. Yine altımızda aynı motorlar var. Sadece renklerimiz farklı.
Evet.
Ee, dağdan ineceğiz abi. Yarış yapacağız. Dağdan ineceğiz ve askeriyeyi biliyorsun.
Aynen abi.
Askeriyeden içeri uçarak ne yapıyoruz askeriyeden içeri uçtuktan sonra?
Abi jet çalıyoruz.
Aynen jet çalıp Çila'da ilk getiren arkadaşlar. Çila'da indiren. Yani Çila'da indirirken patlatabilirsin abi, hiç fark etmez. Ee, Çila
Abi aslında patlatmasak yine iyidir ya Meteciğim.
tabi tabi patlatmamaya çalışalım yani ama patlattıysan bile kazanmış sayılacaksın abi.
<laughs> Evet aynen. Evet. Önce getiren kazanır.
Çila'da jeti ilk getiren kazanır arkadaşlar. Durum bu.
Evet biraz böyle Çila'da jeti indirirken biraz takla olabilir arkadaşlar ama yani işin özü bu zaten. Çok takla bir challenge olacak.
Aynen öyle.
Buradan aşağı ineceğiz.
Kesinlikle.
Haritamız açık arkadaşlar.
Ha hı.
Haritamız kapalı değil.
Zaten işaretledik yeri de.
Direkt askeriyeye dalacağız. Meteciğim hazır mısın kardeşim?
Abi hazırım. Haydi bakalım.
üç, iki, bir, takla abi yapıştır.
Aman ya Rabbi. Abi <laughs> yavaş gitme.
Of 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 abi yapıştır.
<laughs> Allah.
<laughs> Oğlum yine buradan iniyorum.
Oğlum.
Abi.
Abi.
Uuu. Abi taklaya geldim.
Oy. Oh. Öldüm ben de.
Taklaya geldim Mete.
Abi çok hızlı indik. Çok hızlı indik.
Abi çok fena indik. Benim motor nerede?
Dur dur dur.
Hemen şu karşıda galiba.
Abi. Benimki nerede?
<laughs> Abi sen de mi düştün?
Of motor. Düştüm düştüm düştüm. <gasps> Aman ben hala düşüyorum.
Abi işte bu güzel.
Abi ben.
İşte bu güzel. Hop lan bir dakika dur.
Aa ben hala düşüyorum.
Taklaya geleceğim.
Aa.
Taklaya geleceğim oğlum dur. Dur lan dur.
Her şey çok hızlı başladı.
Abi.
Her şey çok hızlı başladı.
Abi. Aynen her şey çok kötü başladı arkadaşlar ama alacağız abi.
Aa, benim motor dağın tepesinde mi kaldı? Şaka yapıyorsunuz şu an ya.
Abi.
Şu an bana resmen şaka yapılıyor hocam.
<laughs> Abi benimki de dağın tepesinde kalmış.
Ya arkadaş bir, bir insana tatil bu kadar mı yaramaz ya?
Gözünü seveyim. Çık çık çık. Aynen ya. Ulan hadi. <laughs> Mete sana tatil dönüşü güzel bir hoş geldin diyeceğim.
Abi valla ben ona izin vermeyeceğim abi.
Challenge'ı kazanarak.
En son altı beşlik hatırlarsan abi, sen üstünlüğünü koruyorsun.
Abi yapıştır. Aynen. Aynen.
Valla anam hadi kız.
Aldım. Aldım.
Harbi mi?
Hadi bin. Evet bug oldu.
Allah bindi adam.
<laughs> Abi ben yapıştırıyorum.
Benim motor ta nerede ya?
O jet buraya gelecek.
Vallahi o jet harbiden buraya gelecek gibi abi. Ben şu an topuklularla dağın tepesine doğru koşuyorum ya.
Tam var ya kıçımın üstüne yapıştım. Ya Lester arama gözünü seveyim, işim var şu aralar.
<laughs> Babacım arama ya.
<laughs> Aynen ya. Bak, çok takla bir adamsın Lester.
Arama baba. Hop. Hadi kız.
Hop.
Hadi kız. Hadi mı kızı?
Evet, evet. Taklitçiler, bu challenge'ı alacağız.
Yahu tatilde tatilde güneşlenmekten bir hal oldun.
Bir tezahürat bekliyorum. Hop.
Bir koş kamu kızı be. Bir koş yavrum be.
Abi sen bayağı performanstan kayıp yapmışsındır büyük bir ihtimalle.
Vallahi sorma abi. Oha benim motor nerede? Aman ya Rabbi.
Sen, senin motor takla. Of be.
Lan ben koşarak gelsem daha iyiydi ha.
<laughs>
Vallahi motorum öyle bir yerde ki. Abi benim evde falan mı gösteriyor?
Şimdi
Ben bir saniye ona bakmak istiyorum. Benim motoru
arkadaşlar bu arada challenge'ı özlediniz mi ya?
abi özlenmez mi? Bence özlenmiştir.
Evet.
Abi şaka gibi ama benim motorum çok uzakta gözüküyor. Ben bir şöyle telefonla çağırmayı deneyeceğim müsaaden. Çünkü
Abi sen yani varsa motorun herhangi bir motoru da çağırabilirsin.
ben şöyle bir motor çağırayım çünkü çok uzakta gözüküyor haritada ve gidilemeyecek noktada yani.
Abi ben
Abi şu an bulunduğun yere de getiremem diyor. Hadi buyurun.
abi taklaya geldin o zaman. <laughs>
Abi öyle bir şey yok ya. Böyle bir olay yok.
Jetle geleceğim. O
Abi ben ben şöyle yapacağım ya.
ne yapacaksın abi? Hadi bak sana araba da veriyorum.
Dur bakayım. Abi
Yani arabayla da çalabilirsin. Ya biz gerçekten şeyle şey, ay daha ne yapayım kardeşim?
daha daha ne yapayım diyorsun yani. Ya ben şuradan
Arkadaşlar bu arada bir önceki bölümün çok deli intikamını alıyorum yalnız.
yani hakikaten şu an öyle oluyor ya. Ben var ya niye seni takip ettim? Ben ne güzel dümdüz yolumdan gidecektim ya.
Abi sen beni takip ettin, taklaya geldin. Dur bakayım lan, dur dur dur.
Allah'ım Allah'ım ben şu an dağda bildiğin dağdayım ya. Sersefil kız, özgür kız vardı ya bir zamanlar.
Aynen aynen.
Dağa çıkmak isteyen. <laughs> Aha çıktı da ne oldu?
Abi.
Ne oldu? Çıktı da o kız ne oldu yani?
Evet taklacılar. Jet'e doğru gidiyoruz abi.
Abi adam gitti ya.
Yapıştır. Hadi bakalım.
Ben şöyle bir paraşüt falan açayım dedim ama paraşüt açayım aşağı doğru süzüleyim dedim.
Abi ben yapıştırıyorum.
Yok.
Evet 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 evet. İşte bu. Abi nasıl atladım ama.
Girebildim içeri.
Abi ben şu an içerideyim.
Girebildim mi? Abi harikasın.
Ya her şey kusursuz gidiyor şu an.
Ya çok iyi ya. Vallahi çok iyi.
Taklaya gelebilirim ama bakacağız. Evet.
Bebeğim atlar mısın ya?
Bu arada yağmur yağıyor.
Hızlı bir atlayış senden bekliyorum. Yağmur çok fena yağıyor ya.
Nerede bu şey? Aynen.
Valla ben sürekli kamu kızını öldürüyorum.
Abi.
Ben yani arkadaşlar yani gördünüz motor çok uzakta yapabileceğim şu durumda yerimde kim olsa yapabileceklerini yazsın yani yorumda.
<laughs>
Yazın abi. Abi yerinde olsaydım şunu yapardım diye.
Abi yazın.
Mo- Araba çağırsam gelmiyor.
Abi senin yerinde olsalardı taklaya gelirlerdi Mete.
Yani şu an yenilgiyi kabul ederdim abi yazarsınız büyük ihtimalle.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Yani hatun iç çamaşırını görmekten bir hal olduk. <laughs> Düşe düşe.
Abi ben jeti aldım.
Ah, harbi mi?
Aynen.
Vallahi o jeti düşürürler hocam.
Hop.
Buraya gelme.
Abi, abi dur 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 dur.
Öldün mü?
Abi yok, ölmedim. Çok iyi gidiyorum.
Jeti çıkardın yani oradan.
Of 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 of. Lan hadi kaç.
Of. Hadi patla ya. Bir patlasın ya.
Kaç. Abi kilitlendiler.
Abi bir patlasın ya. Lan ne oluyor benim hıza?
Kilitlendiler ama kaçmayı başardım.
Böyle bir saçmalık yok.
Kaçmayı başardım abi.
Böyle bir saçmalık yok. Allah'ım Allah'ım. Ay. Abi çok yok yani.
Evet.
Ben da ben böyle var ya, düşen bir video oldu benimki. Ben düşüyorum yani.
Abi sen... Evet ben şu an Çila'da doğru geliyorum abi.
Abi çok iyi. Ben bari seni vurayım ya, ne yapayım.
<laughs> Sen hala orada mısın?
Abi ben yok, motor yok, gelmiyor, hiçbir şey yapılmıyor. Paraşüt açmaya çalışıyorum, açılmıyor.
Abicim.
Yok yani.
Geliyorum abi, geliyorum.
Bitik abi, bitik.
Çilat'tayım kardeş.
Bitik.
Bak bir de bunu düşürmeden buraya park edeceğim arkadaşlar.
Baksana paraşüt bile açmıyor hatun. Ya dedim ki paraşüt açayım, aşağı süzüleyim, yola ineyim, motoru öyle çağırayım ama yok.
<laughs> Abi bak hava konusunda iyiyim. Hava araçları konusunda ben bunu buraya indireceğim abi. Patlatmadan indireceğim.
Vallahi abi seni bir görürsem sıkacağım da yok yani, en azından bir sıkayım yani.
Evet şu ara <laughs> polislerden kurtuldum. Hop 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 hop.
Abi yok, paraşüt falan da açmıyor ya.
Evet. Evet.
Allah'ım Allah'ım.
Lan lan oğlum inmedi. Abi ben indirmeye çalışıyorum da inmiyor ya.
Aa geldin yani Çilat'a.
Tabii tabii Çilat'tayım ben şu an.
Aa gördüm, tepede yukarıdasın.
Abi. <laughs>
Yok böyle bir şey abi, vallahi galibiyet yani, ben bir şey diyemiyorum.
Of be. Abi. Patlatmadan jet indirdim abi Çila'da.
Abi harikasın.
Abi arkadaşlar artık deli bir like bekliyorum abi buna bak.
Vallahi. Kesinlikle.
Güzel performans yap.
Ben ben hiçbir şey yapamadım hocam. Ben sadece düştüm. Yani ben de düşüşümü artık.
<laughs> Abi.
<laughs> Artık abi çok güzel düştü falan.
Fall in the Easter Games abi.
Yani kesinlikle.
Skyfall gibi bir şey oldu. Neredesin abi acaba sen?
Kamu kızının düşüşü diye.
Bir bakayım sana. Şöyle bir göreyim ben seni.
Ya senin motorun niye o kadar güzel yerde çıktı da benimki çıkmadı? Ben motorum yok abi benim.
Abi aslında benimki de güzel yerde çıkmadı da ben çok zor bela aldım yani.
Ya benim motorum tam nerede çıktı? Ben haritada da göremiyorum onu. Evin orada falan mı çıktı?
Bakayım abi. <laughs> Hop lan hadi. Lan oğlum zıplasana.
Ya o kadar kötü bir yerde çıktı ki motor.
Şöyle yap. Şöyle yap. Hadi.
Baksana gözükmüyor hocam. Ya yolda mı çıktı aşağıda?
Abi açarım.
Aş aşağıda yolda mı çıktı? Ben onu da anlamadım. Kız boyuna ölüyor hocam.
Evet.
Olmadı ya.
Abi ben bayağı bir üstünlük sağladım. Bak bir önceki bölümde sen üstünlük sağlamıştın.
Tabi tabi. Aynen öyle. Kesinlikle abi.
Çok deli bir şekilde. Yani güzel bir hoş geldin partisi oldu sana. Neredesin abi göreyim seni.
Abi.
Abi şöyle takılalım biraz. Millete sıkalım mı? Ne diyorsun?
Vallahi olur. Olur abi, gel.
Hatta ben sana sıkayım abi.
Gel bir de öldür üstüne aynen.
<laughs> Aynen.
Gel abi.
Neredesin abi sen?
Ben burada şurada baba çayımı falan içeyim ya, oturayım.
Aynen alttasın. Oo ama sen çok ters yerdesin ya.
Abi ben yani motora gidiyorum. Bak benim işte motorum o kadar ters bir yerde düşün.
Senin motor evet bayağı ters bir yerdeymiş.
O kadar ters bir yerde abi. Sende jet var değil mi şu an?
Abi jet tepede.
Abi jete binsene. Bin jete. Bin abi.
Ne yapacağım jette abi?
Bak yukarıdan izle beni abi.
<laughs>
Yukarıdan izle. Motor alıp askeriyeye gideceğim.
Abi ben tependeyim senin.
Abi tepemde misin?
<laughs> Aynen.
Aa, aa geldin. Adam süzüldü bir de yanıma geldi ya.
Abi geldi mi? Of of. <laughs> Of lan öleceğim.
Dur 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 dur.
Abi taklaya geldim.
Ay. Durduramadım. Sen nasıl yenersin lan?
Dur bakalım.
Hı? Hı, cesedine vurayım mı?
<laughs> Abi çok deli skop yaparım sana bak.
Abi bak bende motor var ya. Burada hiçbir yerde gözükmüyor. Haritada o kadar uzak bir yerde gözüküyor ki.
Abi senin motor taklaya gelmiş o zaman.
Yani arkadaşlar şimdi bana da hak verin yani. Ya yapabileceğim.
Abi Mete'ye hak verin arkadaşlar.
Ya, ya yapabileceğim hakikaten hiçbir şey yok.
<laughs>
Araba çağırdım gelmedi. Dedi ki bulunduğun yere gönderemem araba dedi haliyle.
Aynen.
Buraya araba gelmiyor. E, inerken sürekli bu hatun topukludan dolayı düşüyor. Selim abi desem mükemmelliğini konuşturdu.
Aynen abi.
Ya hocam yani bana yapacak hakikaten bir şey kalmadı.
<laughs> Abi ben de her şey çok güzel gitti ya.
Aynen sen de her şey çok güzel giderken bende de her şey çok boktan <laughs> gitti abi.
Aynen. Abi taklaya geleceksin Mete.
Ya ama
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
ama kafaya da sıkarım hocam. Ha vallahi siniplendim de.
Of be.
Bir de üstüne siniplendim. Vallahi birazdan açacağım camı bağıracağım kahrolsun diye.
Abi çok deli olaya girdik. <laughs>
Kahrolsun diye bağıracağım yani. Vallahi üstümü başımı <laughs> yırtacağım.
Evet. Meteciğim, yedi beş oldu galiba.
Abi yedi beş oldu.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim jeti indirdiğimdeki performansı görmen lazım.
Ke- abi kesinlikle izleyeceğim.
Arkadaşlar gördüler.
Kesinlikle izleyeceğim.
Yani çok takla ve patlatmadan Çilat Dağı'nı jet indirmeyi başardım.
Abi kesinlikle izleyeceğim ama şunu da ağzına bu kurşunu vermeden olmazdı yani.
Uf be, taklaya geldim.
<laughs> Artık yeter lan.
Evet. Abi.
Abi
Ya şimdi arkadaşlar bu challenge olayı biraz farklı. Yani her şey çok yolunda da gidebiliyor.
kesinlikle.
Hiç yolunda da gitmeyebiliyor. Çünkü e, biz bunu doğaçlama yaptığımız için e, çoğunu da zaten yorumlardan okuyup yapıyoruz.
Aynen öyle. Yani bizde aynen öyle. Ya bu
E şimdi Çilat Dağı'ndan motorla zıpladık. Ya adamın motoru uçtu gitti abi.
abi yok gelmiyor.
Benimki biraz daha yakına geldi.
Yani bak mesela sıkma bana. Ben şimdi tekrar bir motor çağırmayı deneyeceğim.
Tamam.
Bak sıkma. Tekrar deneyeceğim.
Çağır abi. Belki yola gelebilir.
En azından gö gösteriyorum.
Yola yakın yerler belli.
Yani arıyorum gelmiyor abi. Yani dağdan in.
Ah, I can't bring it right now, boss.
Bak şu an buraya araba getiremem diyor adam. Ya haklı olarak yani. Gelmez hocam.
Aynen abi.
Yani motor falan şey patlamadı.
<laughs>
Sadece biz öldük ama gelmiyor.
Aynen.
Buraya gelmiyor. Mesela yola inelim adam getirecek.
Ya Meteciğim şimdi yedi beş kardeşim.
Ya abi tamam da yani.
Taklacılar. Deli bir tezahürat bekliyorum. Bak çok fena.
Ama ben diyorum alnının hakkıyla aldı adam.
Açık ara aldım yani.
Yani jeti indirişini de göreceğim ki o jeti indiriş like'ları alır zaten her türlü.
<laughs> Evet.
Dedi, ama Selim abinin de dediği gibi ha, haklı olarak e,
Abi ben olaya girdim yani.
I'm sorry, all our operators are currently busy.
bak her şey çok meşgul diyor.
Please call back later.
Abi ben bu arada Pegasus aramışım ya, pardon.
Aynen.
Ee, Selim abinin de dediği gibi biz herhangi bir kurgu yapmayıp direkt doğaçlama girdiğimiz için mesela videoya başlamadan önce diyoruz ki yorumlar okuduk, ne yazmış bir arkadaş?
You calling for some wheels?
Ee, şunu demiş mesela.
I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Mo- bisiklet yerine motorla daha da demişti. Biz onu aldık. Üstüne biz ne ekledik? Jet kaçıralım ekledik. Böyle bir doğaçladık. Video Heh, Çila'da indirmeyi koyduk.
Üstüne bir de çilada indirmeyi şey koyduk.
Bu şekilde harmanladık videoyu. Bak şimdi benim motor buraya geldi abi, gördün mü?
Evet. Aynen yola geliyor ya. Ha bir şey gelmiyor.
Bak yola geldi motor. Ve başka bir motor geldi fark ettiysen.
Aynen abi aynen.
Tamam, başka bir motor geldi.
Yarış motoru gelmiş.
O yüzden böyle bir durum var.
Evet.
Neyse, sıkıntı yok. Ben yenilgimi kabul ediyorum.
Neyse abi yedi beş.
Şahane de videoydu ama şunu yapmadan da göndermem.
<laughs> Arkadaşlar yedi beş. Yeah. Hop ne iş? Ne yapıyorsun lan?
Hop abi, bıraktın alta.
Oğlum bu ne lan? Bir dakika dur kaç.
Yere bıraktın.
Kaç.
Hop.
Lan. Abi çok fena patladım ya. <laughs>
Arkadaşlar e, her şey bir yana. Ben video için öncelikle Selim abi sana çok çok teşekkür ediyorum. Şahaneydin abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
E, aşağıda bulunan yorumlar kısmı var ya, yorumlarınızı yazdığınız yer. Orada Selim abinin kanalının linki var. Oraya giderek kanalını ziyaret edebilirsiniz. O linke tıklayarak kanalına abone olabilirsiniz. Kaçırmamanız gereken e, bir kanalı var. Kesinlikle bir göz atın derim. Bu video için de çok çok teşekkür ederim efendim.
Eyvallah Meteciğim. Aynı şekilde arkadaşlar ben de Mete'nin kanalını yorum olarak e, videonun altındaki yorum kısmına bırakacağım. Siz de linke tıklayıp Easter Gamers T V'ye gidebilirsiniz.
Evet. Teşekkür ederim.
E, ben de sizlere aynı şekilde öneriyorum. Evet, e, challenge önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Çok takla şeyler düşünün. Böyle yani hatta uzun bir şeyler olsun.
Evet evet, zor şeyler düşünün. Ben düşü...
Bu me-, mesela biraz kısa oldu ama siz daha uzun bir şeyler düşünün.
Evet.
Ona göre biz de onu, e, harmanlayıp oyuna uyarlayacağız. E, ki gayet de güzel olacak.
Aynen.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada polis geldi.
<laughs> Abi kapat.
<laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.